Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Maykıl Yapımdan Ofa. Bugün Don't Starve'a başlıyoruz. New Games. Bu çocuk olalım. Start. Ben bu oyunu daha önce oynuyordum. Hoşuma gitmişti, bir daha oynayayım dedim. Aslında Hunger Games çekecektim. Yine premium hesabıma giremedim. Ya girdim de premium hesabıma. İşte birkaç server'a denedim girmeyi. Giremeyince vazgeçtim. Evet, başladık şimdi. Şunları toplayalım. Işık yakarız. Bu da hemen trip yapıyor. Bir şey istiyorsun bana. Bunları bir toplayalım. Ah, meyveleri de toplayalım, pişirir yeriz. Bunu da mı alamıyorsun oğlum, sen neyi alabiliyorsun ya? Al bunu. Al. Ya biz daha ağaç kesemiyoruz. Seni mi alacağız sanki? Şimdi al. Taş da al. Aha. Yap bakayım. Eyvallah. Sağ ol Pampi. Al bunu da kır. Hadi. Eyvallah Pampişkom. Pampişkom nedir lan? Bunu da alalım. Aa, taş. Bugün toplamayla geçecek herhalde. Havucu da alalım. Da. Aman boşver. Ya biz burada ağaç kesmişiz, ağacın şeyini almamışız. Taşı da al. Al bunu da. Kalk kalk. Kuzula da alsana oğlum. Al şunu al. Nasıl kaçıyor bak. Ya aman. Sen de iyi bir şey al diyeceksin ha. Şöyle dolan. Suyun kenarında kıstırır yerik. Ya saçma salak yerlere gitme.
Ya vursana kafasına bir tane. Koş lan koş. Ay senin kafana sıçayım. Bir tavşan avlayamadın ha. Şu tuzak mıydı? Evet. Tuzağı da o zaman şuraya kuralım. Nereye koyduğumuzu nereden hatırlayacağız? Uzaklaşmayalım bari. Bu geceyi burada geçirelim. Bunu da al. Bayağı bir oldu. Tuzağımızı bir bak. Bir dakika. Ha, ateşe ihtiyacı varmış. Dursun mu burada? Ah. Şimdi bunun altında şarkı söyleyeceğiz. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Hele bir de. Daha birinci gündeyiz. Evet, daha o kadar ilerlemişiz. Şey burada. Şuraları da bir keşfedelim ne? Ama şu şeylere bakayım. Tamam. Shovel kürekti değil mi? Evet. Bu ne? Tamam. Böyle yakınlaşabiliyoruz. Bana bak bakayım. Şekline sokayım seni. Şimdi alamıyoruz tabi. Torch. Ne lazımmış torch için? Biraz daha lazım. Belki torch yapabiliriz. Şunları da alalım. Akıl seviyemiz düşüyor yavaş yavaş. Aniden karanlık olursa sıçarız ama.
Şunu da al Pampi. Eyvallah. Şimdi şunu da al. Şöyle gel. Alsan oğlum necik. Hadi şöyle bir gidelim ışığımıza doğru. Aydınlanalım bir. Heh, buradaymış ışığımız. Bok mu lan bu? Bok muydu? Lan! Lan! Ananı sikeyim. Pampiler gelmeyin, ne olursunuz gelmeyin. Ben size şaka yaptım ki. Şaka yaptım ki, ben size bir şey yapmadım ben. Ateş sönüyor, ateş. Amanıza sokayım sizin orospu çocukları. Al işte ya. Ya ben size şaka yapmıştım. Niye bu kadar üstünüze alındınız ki? Şimdi baştan başlayacağız. Bak kafanı sikeyim senin ben. Pezevenk. Bir daha baştan başlayacağız. Allah. Of, ben size şaka yapıyorum, siz beni dövüyorsunuz ya. Biz onlar sizden intikam alacağım. Tamam git hadi git. İntikam alacağım ben o bizonlardan. Başlayalım. Ver pompa sende. Şuna git. Pezevenk. Şunu da al. Lan bu deniz kenarına gidip şey yapsana ya. Al şunu da. Şunu da al. Dur la, bunu almadık daha. Bunu da al. Şimdi şöyle gidelim. Karanlık değil mi? Aa, orada bir sürü havuç var. Yemek. Al bunu. Tamam, onu istemedim ki senden. Havuç. Bu havucu da al. Şunu da ye. Mushroom. It's sleeping. Uyu, ben ne yapayım? Al bunu da.
Fighting'lik bir şey bulmuş. Bakayım ne buldu. Ne bu? Merak etmedim değil. Önce bir ateşimizi hazırlayalım da. Aks da yap. Pickaxe da yak. Aa, bunu da yap, merak etme. Ne oğlum bu? Sen bir şey yapmadın. Ha, giysi yapmış kendine. Kır abi bunu. Kırsan oğlum. Hadi. O pampayı geldi. Timber mod. Kır. Eyvallah. Şunu da al. Şu meyveyi de al. Taş bulsak taşları alacağım. Ya bir tane verdi, al işte. O şimdi bir sürü verir bize. Hadi. Eyvallah birader. Tamamdır. Şimdi bir dakika, ben map'e bakacağım. Tamam. Geri dönelim. Ya senden onu avlamanı isteyen yok ki zaten. Bu sular ne oluyor? Böyle bir fail daha yaratmayalım da. Oralarda hiçbir şey yok ya. Kuraklığa mı geldik? Gidiyorum ben geri oraya. Burası güzel değilmiş. Ha, ateşe ihtiyacım var. Tam oraya bir geçerim, ben sana ateşin kralını yapacağım. Ama iyice karardı hava be. Hacı buraya yakalım istersen. Aha. Şunları da o sırada toplayalım. Bunu da ver. Şimdi torç mu açıldı? Yok, torç açılmış, evet. Aslında torç işe yarayabilirdi. Çünkü daha uyuyamadığımız için gece çalışacaktık. Kır pampi.
Eyvallah. Şu oyunun sesini kısamıyoruz mu? Bir dakika. Yok, kontrol sen değil. Options. Nereden kısıyoruz lan? Heh, müzik. Fix. Apply. Close. Continue. Tamam. Kıstık şimdi sesi. Kırsan oğlum. Tamam. Hadi bunu da kır. Sağ olasın. Şunu biraz daha harlayalım. Ha, şunu da harlayacağız herhalde. Anlamadım ki ya. Ne diyor oğlum ya? Şunu pişirek. Oğlum sana yeme dedim ben. Hah, pişir. Al şunu da pişir. Hayır, ye demedim sana. Pişir. Ha, bunu da pişir. Akıl sağlığım bozuluyor, sonra biz uğraşıyoruz ya. Gavat. Ha, çam ekiyoruz, dur daha ekmek. Açlık durumu nasıl? İyi açlık. Sağlık da iyi. Akıl seviyemiz biraz düşüyor. He, harla. He, sağ ol birader. Böyle duracağız mı gece boyu? Torcumuz olsa iyiydi şimdi. Aha, sönüyor. Sönme la. Aa, bitmiş. Ne yapacağız? Şundan diksek acaba ne kadar büyür? Aa, daha fidan la. Oğlum bu sönerse iyi olmaz ha. Ne bok yiyeceğiz? Aa, bunu da kullanabiliyoruz. Ah, bunu da kullanabiliyoruz. Tamam tamam. Bu gece belki idare eder. Akıl sağlığı ama iyice düşüyor. Delireceğiz. Science. Makina. Bilim makinası. İyi şeyler var gibi. Aa, şapka. 2 tane mi? Ha, 12 tane istiyor. Bizde 2 tane var. Hacı sönme ne olur hacı, bu korkuyor bu. Şundan da hadi bir tane kullanalım.
Bakayım. İyi, iyi 90'a düşerse yeriz. Ama gideceğiz vallahi bak. İyi oh oh gündüz oldu iyi. Tamam. İyi korktuğum şey gelmedi başıma. Save et pampa. Tamamdır, şunları da al. Bu oyun güzelmiş ya, ben beğendim. Önceden de oynamıştım zaten ben bunu. Grafikleri kötü ama yani sonuçta iyi. Grafikleri kötü, oyun iyi. Lan oğlum ben senden onu mu istedim? Aha ananı bacını ya. Ne yapacağız şimdi? Odun mu bulacağız? Şunu da al. Çiçekle toprak şapkamız olsun. Hadi gidelim. Taş bulmamız lazım, taş. Biz buralara daha önce geldik herhalde. Baltam yok ağaçlar, özür dilerim. Yanıma almak isterdim hepinizi ama baltam yok. Aha. Gel. Oh. Güzel oldu, güzel. La oğlum bir git. Ben onu mu istedim? Heh. Taş. Taş bulmamız lazım. Şunu topla. Gelmişken şunları da alalım. Tamam. Aha taş. İyi bir sürü şey geldi. Al. Bunu da kır. Bu ne lan? Şunu da al. Gelmişken. Şunu da al. Şunu da alalım. Hadi bunu da al. Ya bir de bunun sanki online'ı mı ne çıkmış? Onu da bir oynuyorum istiyorum. Multiplayer'ı çıkmış galiba. Arkadaşlarla oynarız onu da. Steam'de çok ucuzdu, fiyatına da baktım. Al bunu da. Oo. Sanırım yeni bir şey keşfettim. Dur şunları deneyeceğim bir de. Bunlardan ne çıkıyor acaba? O altın çıktı lan. Bayağı bir taşımız oldu. Şunu da kır. Altın çıkıyor içinden.
Gene altın. İyi, bunları sevdim. Hadi. Ana. Dur. Yapayım. Tamam, kır şimdi. Ah. Şunu da ver. Gidelim biraz da gece olmadan ağaç toplayalım. O ağaçlık çok düşmüş. Yemek yememiz lazım. Ah. İyi. Yemek de toplasak iyi olacak. Şimdi şunu da kıralım, son kez gidelim. Ama dayanamıyorum şimdi, orada da var bir tane. Oo, gece oluyor, Allah belanı versin ya. Bari ağaçların oraya gidelim gece olmadan. Çabuk çabuk. Şurası iyidir. Bu ne? O büyük ateş. Eyvallah Pampi. Dur. Bekle. Ah, buyur. Gel. Kır bunları. Hadi. Yiyecek ihtiyacımız var. Onu nasıl yapacağız? Ben onu istemiyorum oğlum senden. Yiyecek ne var? Havucumuz var. Ha, pişireceğiz tamam onları. İyi, şimdilik idare eder. Ver bunları da. Şunu da al. Şunu da al. Gümbürdet. Hadi. Tamamdır. Şunu da atalım. İyi. Şunu da kır. İyi ettik ha buraya gelmekle. Ateşin etrafında hem de çalışıyoruz. Şunları pişirelim. Hepsini pişir. Havucu da pişir. Tamam. Şunlardan bir tane ye. Bakayım kaç olmuş. %2. Bir tane daha ye. Çok arttırmıyor. Bir tane daha ye. Havucu iyi arttırıyormuş diğerine göre. Al şunu da kır.
Kır. Eyvallah. Onu değil, onu değil, şunu. Şunu al. Kır da öyle al. Göremiyorum sen. Buralara bir yerlere yerleşsek mi artık? Bu ağacı kurduk artık. Buraya yerleşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi aha, harla şunu, harla. Dur sönme la. Nerede? İyi. Bu gecelik belki idare eder. Şimdi şu makineyi buraya mı kursak? Science. Hadi merak edeyim zaten bu ne? Kur buraya. Kursana oğlum. Nerede bizim science şeyimiz? Ne istiyorsun anlamadım ki. Ha? Kur oraya şimdi. Ne işe yaradığını da bilmiyorum. Git yanına. Ha. İyiymiş. Vallahi iyiymiş. Beğendim yani. İyi iyi, güzel. Tamam, buraya yerleştik artık. Yuh be. Bu oyunda kastı artık, ben bir şey demeyeceğim bu Fraps'a. İyi, düzeldi tamam. Oğlum ne oluyor sana lan? 4 FPS'ye düştü ha. 50 FPS'den 4 FPS'ye düştü. Bak 3 20'ye gördü. 6'ya tekrar ne oluyor? Bir save etsin, belki düzelir. Hadi bir düzelt. 2 FPS bu ne lan? Evet arkadaşlar, yani bilgisayar kafayı yemişken bu bölümü burada bitireyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.